Herkese günaydın. Uzun bir aradan sonra kamera karşısında böyle konuşuyorum. Asansörde konuşmaya başladım. Önce bir kombi fit check yapayım, sonra konuşayım. Herkese tekrar tekrar günaydın. Ee, heyecanlıyım çünkü uzun bir aradan sonra burada konuşuyorum. Şu an okula gidiyorum. Hava birazcık karanlık gibi. Yani yeni aydınlanıyor en azından. Bu hafta benim doğum günüm var. Aynı zamanda babamın da doğum günü var. Ee, unutmak istemediğim bir hafta olduğu için anı diye kalması amacıyla kamera karşısına geçtim. Keşke haftanın başında arkadaşlarım kutlamaya başladığında yapsaydım. Ama e, yeni aklıma geldi. Dedim ki yapayım. Çok yoğun bir dönemdeyim. Gerçekten e, aralıksız okula gidiyorum, öyle söyleyeyim. Bundan hiç bahsetmedim, onu da anlatmak istiyorum. Şu anda evin orada bir yerdeyim. İnsanlar çıkıyor her yerden. Ben de o yüzden çok anlatamıyorum. <laughs> ee, ben artık iki bölüm okuyorum. Blog hesabımda beni takip edenler, onun da adını yazıyorum hemen, görmüştür. Ee, artık iki bölüm okuyorum. İki bölüm okuduğum için full okula gidiyorum. Hatta bankacılık derslerimden daha çok e, ikinci bölüm, yani yönetim bilişim sistemlerine çap yaptığım bölümden daha çok ders alıyorum. Şimdi okula gidelim. Dilek çok. Amin. Amin. Benim canım arkadaşlarım bana pasta almışlar. Kendileri bunlar olur. Pastamla ben. Evet, muhtemelen e, benim pazartesi günü olan ki doğum günü kutlamamı izlediniz. Ama ben hala yoldayım. E, bunun haricinde dün de babamın doğum günüydü. Onu kutladık. Ondan birkaç görsel koyarım diye düşünüyorum ya da video, artık ne çektiysem. Şimdi onun için tekrar araya giriyorum.
Flaşını açsaydın sen.
Bir şey olmaz ya, böyle güzel.
İyi ki doğdun baba.
İyi ki doğdun Selçuk. İyi ki doğdun Selçuk. Mutlu yıllar sana.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Dur, lambayı Dur.
Dilek tut.
Evet, istatistik dersinin arasına girdik. E, ders programından bahsedeceğim. Pazartesi günü ezberinde ne var kanka? Şimdi pazartesi günü yatırım proje analizi. Sonra bankacılıkta pazarlama alıyorum. Finansal matematik alıyorum. Çarşamba günü istatistik artı iş sağlığı sigortası mı öyle bir ders alıyorum. Perşembe Y B S giriş. Yazarlık alıyoruz ha işte. Evet ama o, o gün müydü bilmiyorum ama böyle bir ders alıyoruz yine. <laughs> Evet. <laughs> Cuma günü bilgisayar programlama. Ardından da para teorisi ve para politikası dersi alıyoruz. Yani şu an böyle e, ikisi karışık gidiyor. Sabah söylediğim gibi e, daha çok Y B S dersi var. Evet, canım okulumun güzel kantinindeyiz. <laughs> Aynen. Ders arasına girdik şimdi. Neye gireceğiz? Sigorta, sigorta dersine gireceğiz. Hiç sevmem. Düşünsene hoca bunu izliyor. <laughs> Ama sevmiyorum. Ben bankacılık derslerini daha çok seviyorum. Hiç giresimiz yok. O yüzden bir ders ekeceğiz. O kadar. Ama yemek yiyeceğiz. O yüzden ekiyoruz yani. Neye girdin?
Direkt ehliyet yazılım.
Kanka hani biz geri yapıyorduk? Evet.
Onu nerede şey yaptın kanka?
Neyi ne yaptın?
Nerede nerede çalıştın? Neyde çalıştın?
Samsun'dan. Köyde. Ay. <laughs> İneklerin içinde. <laughs>
Oo. Kuzu olmaz mı?
Yok olmaz. İnek olması lazım.
Köpek?
Onun kokusu. <laughs> Motivasyon. Geliyor mu kanka? Sen de gel.
İyi ki doğdun Sally.
Bana sucuk mu?
Sana çiğ köfte aldım. İyi ki doğdun Sally.
Vay! Bana doğum günümde sucuk almışlar.
Dünyaya getirenlere kurban olsunlar. İyi ki doğdun.
Kutlu doğum günü haftası başladı.
Çiğ köfte.
Çiğ köfte, çiğ köfteye mum diktik. Oy bana sucuk mu? <laughs>
Sana çiğ köfte aldım.
O videoya benzedi. Yalnız ortama bakın. Çok etkilendim.
So when I die, which I must do, could it shine down here with you? Is my love, is mine, all mine. I love my, my, mine. Nothing in the world belongs to me but my love, mine, all mine, all Send up my heart to you, so when I die, which I must do, could it shine down here with you? Is my love, is mine.
İyi ki doğdun, ki doğdun Selin. Alkış, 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 alkış. Nice yıllar tatlım.
Teşekkürler. Evet, Cuma gününden tekrar herkese merhaba. E, dün doğum günümü kutladık ama ben yine bir şeyler çekmeyi unuttuğum için e, çektiklerimi eklemeye çalışacağım. Dün hiç öyle merhaba deyip giriş yapmadım ama bugün yapayım dedim. Bir de birazcık böyle şey hakkında konuşmak istiyorum. Yani yeni yaşımda neleri fark ettim. Benim için en büyük değişim galiba çap yapıyor oluşum olabilir. Çünkü uzun zamandır istediğim, planladığım bir şeydi. Ve daha yeni nasip oldu. Mutluyum da yani bölümü şu anda severek okuyorum. Direkt yazılımın içine girdim. Programlama dersini daha e, başladığım ilk seneden aldım. Ama yine de seviyorum. Bakın burada ben bunu yazdım. Ve doğru sonuç verdi. Böyle çıkması gerekiyordu. Aynısını buldum. YouTube kanalım için ne konuşmak istersiniz?
Ve beynimiz artık error veriyor. Patlayacak beynimiz.
Bundan bir beş yıl sonra çalıştığın yerde bu kodları kullanacak mısın sence?
Bence kullanmayacağız çünkü yapay zeka diye bir şey var artık.
Ne güzel <laughs> mesleğini anlatıyorsun.
Motive etti falan.
<laughs> Arkadaşlar bakın sınıfta kimse yok şu anda. Harf notu yazmayı öğrendik. Bakın burada ben... Ders bitti, nasıl hissediyorsunuz arkadaşlar?
Bok gibi.
Ben de.
Yorgunum, halsiz, bitkin.
Ben de. Bir makyaj tazeledik, kendimize geldik.
Ama bütün pilim bitti ya.
Hı?
Bütün sosyal pilim bitti.
Evet ve biz bir daha derse gireceğiz.
Şimdi gireceğimiz ders de ağır bir ders.
Anlatıyoruz. Aslında paranın değeri fiyat demek ama o fiyatı da belirleyen şey onun satın alma gücüdür. O zaman paranın aslında paranın değeri fiyat demektir. Bunu da bilelim. Şimdi burada
Ben eve geldim. Yemek yedim. Böyle açlıktan bayılıyordum. Sonra bayıldıktan sonra bir de kan şekerlerim düştü. Yataklara girdim. Sonra bu sıfat ve bu sıfat bana doğum günü sürprizi yapmış. Daha doğrusu bu kızın anası bana pasta yapmış. Yani benim halam oluyor kendileri. O kadar mutlu oldum ki. O videoyu koyarım. <laughs> Koyarım. Her kısmı ayrı komik.
O açıyorsun ya.
Evet, Nimet'i en son köy vlogunda görmüştünüz.
Glow... Bir şey söyleyeceğim. Oradan bir kesit koy, bir de şimdi koy. Glow up geçirmiş miyim? Yazın yorumlara.
Tipi şöyle bir yere koyarım. Şuraya bilmiyorum. Şu köşe gayet güzel. O zaman daha ergen veletti. Hala ergen velet ama o kadar büyümedi daha.
Ya.
<laughs> Bir de ben ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar?
Hayır.
Bugün gittim akşam. Nasıl olsa kimse beni daha görmeyecek diye. <laughs> Bir baş soğan yedim. <laughs> Şu an leş gibi soğan kokuyorum. Geldi şu an beni öpüyor ve buram buram soğan kokuyor. Sakız falan çiğniyorum, bir işe yarar diye. Yarıyor mu?
Hayır. Olsun, ben ses soğanı da severim.
Evet. Biz Hamit Akdiş'in torunlarıyız. Bir baş soğanı kırar yeriz. <laughs>
Hem de böyle. Şak diye.
Oh.
İyi ki doğdun Selin.
<laughs> İyi ki doğdun.
Ay.
Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğmuşsun.
Ay çok teşekkür ederim. Bir dakika şu lambayı kapat.
Happy birthday. Oy. Pastanın üzerine ne yazıyor bak.
Ne? Vurur yüzüne ifadesi yirmi bir mi oldu bir tane? Ya.
Ya.
Ya bunu sen mi yaptın?
Evet. Çabuk üfle artık.
Yatağı yakmayın.
Aman.
Dilek tut.
Amin.
Amin dedi.
Doğum günün kutlu olsun. Akşam.
Nasıl akşam telefon var elimde.
Happy birthday.
Çok ben... Ay Allah razı olsun.
Dur hediye.
Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Galiba görüşmüyorum.
Böyle bitse ne güzel olurdu ha.
Evet, böyle bitsin.
<laughs> Ay neyse.
Ay.
Ee, bu benim için çok güzel bir yaştı. yirmi bir yaşıma teşekkür ediyorum. Yani yirmi bir ben bu yıl yaşamış oldum ama olsun, bir sonraki yıl herkes yirmi iki diyeceğim. <laughs> Ama olsun. Çok dolu dolu ve çok güzel bir yıl geçirdiğimi düşünüyorum. Benimle birlikte mutlu olan herkese çok teşekkür ederim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
So when I die, which I must do, could it shine down here with you? 'Cause my love is mine, all mine. I love my, my, mine. Nothing in the world belongs to me but my love, mine, all mine, all mine. Send up my heart to you. So when I die, which I must do, could it shine down here with you? 'Cause my love is mine, all mine. I love.